Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosu ile karşınızdayım. <clears throat> Bugün Lesley oynuyoruz.
Sadece inanç zaferi gerçek kılar.
Size bol bol selamlar var <laughs> gördüğünüz üzere.
Ulaşamayacağım hiçbir hedef yok.
Şöyle yardımımızı ettik. Bugün Lesley aspirantı açtım. Hemen de bir bayağı geç bir inceleme videosunda atalım hemen. Şöyle güzel güzel oynayalım bir.
Biz eğitmenler öğretmekten fazlasını yaparız. Umut aşılarız. Gizlilik modu. Gizlilik modu. Oranın çürümüş hırslarını umut mermileriyle paramparça edeceğim.
Mid'de bir şeyler dönüyor aslında. Oo, orada biri var.
Onları bile elimden kaçırmayacağım. İnsanlık olarak özgürlüğümüz için sonuna kadar savaşacağız.
Orada Atlas varmış. Ee, bir de Y S S şeyleri. Ormancıları da Y S S olunca biraz sıkıntılı oluyor. Atlas kestiler. Ben de asist aldım mis gibi.
Gücümüzü henüz tam olarak anlamış değiliz. Ama bildiğimize olan inancımızla sınırsız bir güce sahip.
Hop, onu da kestiler. Çok iyi başlangıç. Biz bu arada Doğu girdim. Bizim Nolan, bizim ormancı arkadaş.
Savaş büyüsü beklemedim.
Ambulans tosun. <laughs> Oyunda tanıştık ya. Çok çok iyi oynuyor, ellerine kulağına sağlık. Bizi bayağı bir pazara gönderip bizi bayağı bir zorladıydı rakipteyken.
Savaş büyüsü beklemedim.
Oradan ekleştik, bayağı bir oynadık. Öyle bir arkadaş.
Savaş büyüsü beklemedim.
Arkadaşlar en az duo girin ya. Akarı yok kokarı yok, yemin ederim.
Yine bedenini inancınla birleştir.
Mükemmel ya.
Gizlilik modu.
yedi yıldır falan oyun oynuyorum. yedi yıldır neredeyse solo giriyorum.
Uzaklaş. Cyrus Akademisi'nin öğrencileri benim gurur ve neşe kaynağım.
Üçlü girmek, beşli girmek mükemmel bir şey ya. Bugün yirmi küsürlü şey yaptık.
Harika oldu. Teşekkürler. Uzaklaş. Bu benim inanç gücüm. Teşekkürler.
Kaçtı ya.
Gizlilik modu.
Ben gelir diye yap, şey yaptıydım dedim. Akıllı çıktı.
Adım kadar eminim ki Kenny günün birinde harika bir eğitmen olacak.
Neyse, benim işime gelir.
Gizlilik modu. Gizlilik modu.
Allahu Ekber.
Tek atış. Yeter de artar bile.
Çok iyi oynadık bu arada. Oradan çok iyi kurtulduk. Şöyle dürtmemizi de yapalım. Büyük ihtimal evet, ben de öyle diyorum. Hop bana geliyor.
Zaferimiz artık garanti.
Yok gelmiyor, bizim eleman görüş verdi zaten.
Harika oyun, harika oyun.
Üf ne, ne vurdum be. Buranın kulesinin altınlarını bayağı alırım. Nerede kalmıştık? yirmi küsürlü şey kazanma serisi yaptık ya. Beşlide. Abi ne kadar güzel akarıyor kokarıyor harbiden. Mükemmel ya.
Güle güle.
Y S S buraya geliyor galiba. Yo buraya gelmiyor. Allah'tan buraya kimse gelmedi ya. Dediğim an birazdan buraya şey gelecek. Bizimkiler ne durumda? Bizimkiler iyi durumda ya. Ben çok iyi durumdayım bu arada. İlk defa mistik yerleştir.
Layla ele avuca sığmaz biri olabilir. Ama akademide onun kadar çalışkan çok az öğrenci var.
Kulaklığım şey oldu ya. Kulaklığım çıktı. İlk defa mistik yerleştirmesini şeyle tamamladım ya. onda on yaptım ya. onda on zaferle bitirdim. O onda on zafer benim için cennet gibiydi ya. Hop ben kaçar. Giremem ki. Bana laf atsa bile.
Savaş büyüsü olanın çürümüş hırslarını umut mermileriyle paramparça edeceğim. Bu adamın mi geldi?
İyi vuruyor. Bu arada bu da şeyle kaotik silahla şey oldu. Entegre oldu. Bayağı iyi oldu.
Bayağı iş yapıyor kaotik silahla birleşince. İlham basıp gelmesin. Gelmiyormuş. Biz de ona gideriz. Burada bir şeyler var.
Biz eğitmenler öğretmekten fazlasını yaparız.
Baksan vurduğu alana bak.
Umut aşılarız.
Of, iki attım herife. Ama ben kaçar. Kaç vurdum? Kaçtı değil mi o canla? Şu çalıda kanka, şu çalıda. Şu çalıda. Çalı, çalı. Birader. Adam kaçtı beni kesip kaçtı, bir de cansız. Yeee diyerekten geldi. Son bir el kaybettim galiba. Sonradan bir el kaybettik.
İnsanlık asla boyun eğmez.
Onda da duo kalmıştık. Bizimkilerin işi çıktı. Biz devam edelim dedik.
Harika olmuş.
Bizim Erdem hocam var.
Ki Ender'i bile elimden kaçırmıyor.
Paranoid kesitler. Onlarla falan oynuyoruz.
Gizlilik modu.
Onunla ikimiz kaldık. Devam edelim dedik. Abi bir takım geldi. Aa, rezalet ya. Yok yani yemin ederim adamlar taşınmamak için ellerinden geleni yaptı. Abi bizi taşıma diye yalvardılar adamlar. Ya yürü git be birader ama.
Gizlilik modu. Bu sana bir ders olsun. Gizlilik modu.
Ayaküstü onu da öldürdük lan. Çok iyi.
İnsanlık olarak özgürlüğümüz için sonuna kadar savaşacağız.
Çok iyi hasar vuruyoruz bu arada. Şu an bayağı öndeyiz. Ben keserim ki seni. Tek atarım hem de suratına suratına.
Basit bir hedeften fazlası değilsin.
Şöyle birine bir oturtursam ne kadar hasar vurduğumu görsem ya. Hop.
Selvik Akademisi'nin öğrencileri benim gurur ve neşe kaynağım. Keşke adam akıllı bir eğitmenin olsaydı. Zaferimiz artık garanti.
Şimdi bitmeyen savaş çıkalım bir. Lap.
bin altı yüz küsür vuruyorum, iyi vuruyorum. Hocam ne lordu ya. Anam vay.
Buna güzel. Son sözleri
Orada penta vardı da bizimkiler çok hızlı şey yaptı ya. Kesti elemanı. Bakalım bunu keselim biz de.
Gücümüzü henüz tam olarak anlamış birbirimize olan inancımızla sınırsız bir güce sahip.
Of ne vurdum be. Uzasın ya. Çok hızlı bitti. Ya oğlum şizofren misin birader? Ha bana geliyor.
Güle güle.
Ha sen beni kesemezsin ama ben seni keserim. Hah. Neyse elimize kolumuza sağlık. Çok iyi oynadık yine. Bizim ormancı da çok iyiydi. Şöyle bir geçmişi de göstereyim size. M V P olduk. Tabii şaşırmıyoruz kardeşim, iyi oynuyoruz. yüzde yirmi sekiz hasar vurmuşuz. Çok iyi. Elimize kolumuza sağlık. Hemen lobiye dönüp bir şey yapalım. Geçmiş şöyle gösterelim. Geçmiş gördüğünüz gibi son iki maç videoda maçı zaten. Bunlar bak zafer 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 zafer. Full zafer çaldık. Aldık bayağı bir. Bak şurada beşli meşli girdik. Buralarda beşli meşli girdik. Şöyle bak. Bayağı iyi oynadık. Da. Öyle işte. Bu videoda da tankın böyle durduğuna bakmayın. Bizim tank hiçbir şey yapmadı. Terizla'da fightları falan hiç gelmedi. Gusta gördüğünüz gibi çok sattı ya. Bilmiyorum, benim de hatam var tabii ama bana oyun oynatmadılar. Cidden bana çok fazla fokus attılar zaten. X-Borg'dur, Rabi'dir, Cyclops'tur, o tür şeyler beni çok engelliyor. Neyse öyle işte. Bir, bir elin günahı olmaz, nazar boncuğu. Bu videomuzu da buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.